Agirê kulê têkeve mala Misto Kemal.
Di rûpelên dîroka me Kurda de gelek destan û berxwedanên ji bo hebûnê bi herfên zêrîn hatine nivîsandin. Gelo ma we qet meraq kiriye ku di sala 1925 an ku Komar û Cumhuriyeta Tirkî li ser xwîn û keda pêşiyên me hatiye avakirin wê çaxê çi qewimînin? Werin em dîrokê bîzzatihî ji zimanê kesên jiyane bibihîzin.
Ben Abdülmelik Fırat'ın torunuyum. Mahmut Fevzi Fırat'ın oğluyum.
Neviyên Ebdulmelîk Firat, Dilhat û Dilşad Firat li Netew TV bûn mêvan û behsa pêvajoya ew dengê ku şahidiyê ji dîrokê re dike çawa kirine pirtûk û kîtab û armanca xwe dibêjin. Dilhat û Dilşad Firatê ku li dîroka bav û kalan xwedî derketiye dibêjin, me xwest ku zanyariyên Şêx Elî Riza Efendiyê kurê Şehîd Şêx Seîd Efendî bi xelkê re parve bikin da ku bê zanîn. Qeyda dengê Şêx Elî Riza di arşîva kalikê wan Ebdulmelîk Firat de bûye. Çar meh berê gihaştiye ber destê wan. Wan di çar mehan de ev pirtûk nivîsiye. Neviyên Ebdulmelîk Firat ê bi navê Dilhat û Dilşad Firat xwedî li mîrata bav û kalê xwe derketine û dixwazin ji hemû aliyan ve qiyam û serhildana sala 1925 an şert û mercên beriya serhildanê û piştî qiyam û serhildanê werin zanîn.
Bir Doğan Kılıç adında bir gazeteci geliyor. Şeyh Rıza Efendi röportaj yapmak istediğini söylüyor. Ve bunun üzerine ortaya çıkan bir ses kaydı. Ve 55 yıl önce yaklaşık dayanıyor.
Evet.
Bu ses kaydında Şeyh Rıza Efendi olayları anlatmış, yaşadıklarını anlatmış. Yani sadece onun ağzından dökülen yorumsuz bir dökümdür. Bu bir ses kaydının dökümüdür.
Mele Mustafa Barzani'den tutun Irak'ta, İran'daki Simko Ağa'dan tutun hepsini bir araya getirip hareketi devam ettirmeye çalışan bir zatın hikayesidir.
Evet.
Verdiği mücadele hareketin 1925'te bitmediğini ve onun devamının Şeyh Rıza Efendi'nin eliyle günümüze kadar getirildiğinin kanıtıdır bu kitap. İşte hem askeri kanadı hem de siyasal kanadı temsil ediyor. Zaten Elazığ cephe komutanıdır Şeyh Rıza Efendi resmi olarak.
Yani birebir kitaptaki çevirisini okumak gerekiyor. Çünkü biz yani buna yorum yapmaya karşıyız. Yani okuyan insan bunu yorumlasın. Bence etik olan, doğru olan da budur. Sonra sesi dinleyerek, deşifresini yapıp, çözümlemesini yapıp, Türkçe'ye çevirip yere sunduk.
Deşifresini
1967 ve 69 yıllarında Ankara'da dedemin evinde kaydedildi. Abdülmelik Fırat'ın evinde kaydedildi.
Yani üzerinden bu olayın neredeyse 100 yıl geçmiş ve artık ortaya çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden böyle bir çalışma yaptık ve bunu yorumsuz şekilde, yani bunun üstüne basıyorum. Sadece Şeyh Rıza Efendi'nin söylemleriyle ortaya koyduk. Çünkü yani bizim herhangi bir yorum yapmamızın bir önemi yok. Olayı yaşayan, tanıklık eden, hareketin teorisini aynı zamanda yani savaşan kişi Şeyh Rıza Efendi, Şeyh Said Efendi'nin oğludur. O yüzden onun dediği şeyler önemlidir ve biz onun dediği şeyleri yorumsuz şekilde ortaya koyduk. Amacımız da buydu. Bu kitap bir kanıt niteliğinde diyebiliriz. Çünkü hareketi yaşayan kişinin bahsediyor. Yani Şeyh Ali Rıza Efendi bu hareketi anlatıyor.
Ve dört parçada hem Irak'ta hem İran'da hem Suriye'de hem Türkiye'de Yaşadığı olayı anlatıyor.
anlatıyor.
Bütün Kürtlerin.
Wenda bû hîv ji vê esrê, em nabînin heta heşrê, çare nema ji xeyrî sebrê, ya Reb bidî qelbî melal. Ew alimê beynel wera, xerabe kir şehr û qura, tifandine mûm û çira, ew sahibê nedî xisal.